İmam Gazali rahmetullahi aleyh tasavvufun en büyüklerinden biri. En büyük mutasavvıf insan. Bütün tasavvuf e, dünyası İmam Gazali gibi birkaç kişinin etrafında dönüyor. İhya Ulumuddin'in girişinde siyasetten bahsederken siyasetle din ikiz kardeş gibidirler diyor. Ne siyasetsiz din olur, ne dinsiz siyaset olur diyor. İmam Gazali ki Bağdat'taki zulümden kaçmış on sene e, bu siyasetçilerle görüşmeyeyim, bu siyasetçilerden uzak durayım, bulunmayayım bunların yanında diye Bağdat'tan kaçtığı zaman yazdığı kitapta söylüyor bunu. Şimdi Müslümanların bir grubu sırf kendi minik bir cemaati var, on on beş kişi bir araya geliyorlar. İşte siyasetle ilgilenirse bunlar toparlayamam bunları diye. Yok İslam'da siyaset kardeşim, yok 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 İslam'da siyaset yok. Niye yok? Sen siyaset yapamadığın için yoksa olmaz, bunu diyemezsin. Müslüman hayatın dışında kalamaz. Bize kala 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 haber dinlemek kaldı. Kim nereye tayin edildi, kim nereyi işgal etti, nereye zam yapıldı, nerede kan aktı. Akşama kadar bizim vazifemiz haber dinlemek. Akşam da bir daha çoluk çocukla dinlemek. Gece gördüğün rüyada haberlerde izlediğin trafik kazası rüyalar oldu bu sefer. Bu ümmeti Muhammed olarak bize uymayan bir ayakkabı çeşididir. Biz bu ayakkabıyı giyemeyiz. Bizim ayağımıza göre değil bu. Biz bu ceketi giyemeyiz. Biz nerede ne olduğunu, ne yapılması gerektiğini düşünen kafa yapımız olması lazım. Evet, imamımız, müezzinimiz, muhtarımız, hepimiz oturup devlet başkanlığına aday olacak halimiz yok. O manada söylemiyorum zaten. Yani bunu dışlamanın bize ait olmadığını vurgulamak istiyorum. İslam'da siyaset yoktur ifadesi İslam'la ilgili bir cümle değil. İslam'da siyaset olmasaydı İslam'ın Medine'de devleti olur da bugün bize gelmezdi o. İslam'ın bir siyaseti oldu. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin naaşını orada bıraktı Ebu Bekir. Orada bıraktı. Şu hale bakınız kardeşler. İslam'ın siyasetiyle ilgilendi. Üsame bin Zeyd radıyallahu anh on yedi yaşında İslam orduları başkumandanıydı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hastalandığında onu Şam tarafına, yani Bizans üzerine göndermişti.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ağır hastalanınca Üsame Medine'nin dışında konakladı, bekliyordu ordusuyla beraber. O orduda Ebu Bekir, Ömer, Sa'd bin Ubade gibi büyük ashabın ileri gelenleri de er olarak vardılar. altmış bir yaşında Ebu Bekir, on yedi yaşında Üsame'nin eri durumundaydı. Halife seçilince halife oldu, başkumandan oldu. Üsame onun altındaki bir kumandan oldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den önce kim Müslümanları yönetecek onu belirlediler. Geldiler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin cenazesini defnettiler. Taziye töreni filan vesaire yapılmadan Ebu Bekir şehir dışına çıktı. Üsame sen buralarda ne bekliyorsun dedi. Resulullah seni Şam'a göndermedi mi dedi. Ortada bir cenaze var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öldü. Ne yapacağımızı merak ediyorum dedi. Sen Resulullah'ın cenazesiyle değil emriyle ilgilensene dedi. Ne bekliyorsun buralarda ve gönderdi. Bu siyaset değil mi? Eğer Üsame Medine'de kalsaydı, hani Peygamberimiz öldü, bari üç dört gün hatimler okuyalım, Yasinler okuyalım deseydi, Şam'a bir sene sonra o ordu gitseydi, İslamiyet'in bize yayılma süreci bir asır gecikmiş olacaktı. Resulullah'ın cenazesiyle değil, emiriyle ilgilensene sen. Sana İslamiyet'i götür Şam'a, Suriye sınırına götür. Nitekim Üsame'den sadece on beş sene sonra Antakya'ya Ömer ordu gönderdi. Antakya Müslüman oldu. Oradan da elhamdülillah İstanbul'a kadar geldi. Eğer Ebu Bekir'in bu yayılma politikası, siyaseti olmasaydı, Ömer bin Hattab İran'ı fethettirmeseydi, Horasan'a kadar İslamiyet'i götürmeselerdi, nereden ezan bilecektik biz şimdi? Bizans'ta danışsalardı, ortak kurul kararı filan alsalardı biz İslam'a mı girerdik? Müslümanlık mı duyacaktık? Daha akıllı, daha mantıklı düşünmek lazım. Ashab-ı kiramdan iyi din mi bileceksin sen?